Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Etiyopya, Sudan'la yaşadığı sınır sorununda Türkiye'nin oynayacağı arabulucu rolünden memnuniyet duyacağını açıkladı. Türkiye ziyareti sırasında Anadolu Ajansı muhabirine açıklamalarda bulunan Etiyopya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Dina Mufti, iki ülkeyi savaş durumuna getiren Faşka bölgesindeki sınır sorununun diplomatik yollarla çözülebileceğini söyledi. Mufti, savaş gündemimizde değil. Eğer Türkiye tarafından arabuluculuk teklif edilirse Etiyopya bunu memnuniyetle karşılayacaktır ifadesini kullandı. Etiyopya'nın Afrika boynuzu ülkeleriyle yapıcı bir ilişki içinde olduğunu belirten Mufti, abartmadan söylüyorum, şu anda Eritre, Cibuti, Somali, Kenya ve talihsiz sınır hadisesine rağmen Sudan'la ilişkilerimiz harika dedi. Mufti, bölgede hep birlikte büyüme ruhunun oluşmasını istediklerinin altını çizdi. Kuzeydeki isyancı Tigray Halk Kurtuluş Cephesi'ne yönelik operasyon sonrası insani yardım çalışmalarının sürdüğünü aktaran Mufti, şimdiye kadar Tigray'ın yüzde seksenine insani yardımın ulaştırıldığını belirtti. Etiyopya'nın Türkiye ile ilişkisini özellikle kalkınma, güvenlik ve ekonomi alanında güçlendirmek istediğini kaydeden Mufti, ziyaret sırasında iki ülkenin Dışişleri Bakanlarının sosyoekonomik gelişim ve güvenlik alanında işbirliğini masaya yatırdığını kaydetti. İki ülke, on beş Şubat'ta diplomatik ilişkilerin başlamasının yüz yirmi beşinci yılını kutladı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, on beş Şubat'ta Etiyopya Dışişleri Bakanı Demeke Mekonnen ile Etiyopya'nın Ankara'daki yeni büyükelçilik binasının törenle açmıştı. Gündemdeki en yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.